Bugün evde antrenman serisinin son bölümündeyiz. Birlikte triceps ve biceps antrenmanı yapacağız. Triceps için 3, biceps için de yine 3, toplamda 6 hareket göstereceğim. Hep birlikte hareketlere başlayalım. İlk hareketimiz Dumbbell Triceps Extension. Çift kol ya da tek kol olarak yapabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken kolumuzun dikine ve bu şekilde 90 derece olması. Yukarıya doğru itiyoruz. 4x12 olarak kullanabilirsiniz. İkinci hareketimiz Dumbbell Kickback Triceps. Bir sandalye ve bir dumbbell işimizi görmeye yetecek. Bu şekilde bir dizimizi sandalyenin üstüne koyup diğer ayağımızla da yere basarak 90 derece eğilip dirseğimizi yukarıya doğru kaldırıp bu şekilde bunu da yine 4x12 ya da 3x15 olarak kullanabilirsin. Üçüncü hareketimiz Dips Triceps. Sandalyeyi tutarak şu şekilde yine 4x12 ya da 3x15 olarak kullanabilirsin. Şimdi biceps antrenmanına geçelim. Biceps antrenmanında ilk hareketimiz Dumbbell Biceps Curl. Bu şekilde iki dumbbell alıp yukarıya doğru kaldırırken dumbbell'ı çeviriyoruz. Yandan şu şekilde göstereyim. Dirsekleri çok fazla arkaya atıp sıkıştırıp triceps'i aktif etmiyoruz. Duruşumuz çok bozulmadan bu şekilde. İkinci hareketimiz Hammer Curl. Hammer'da da dumbbell'ları dik bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yine duruşumuz bozulmadan ve triceps'e yük bindirmeden yukarıda sıkıştırıyoruz. İkinci hareketimiz de bu şekildeydi. Üçüncü hareketimiz konsantre curl. Dirseğimizi dizimize yaslayıp şu şekilde hareketi uygulayabiliriz.
Kol antrenmanımız buraya kadardı. 3 triceps, 3 biceps olmak üzere toplamda 6 hareket yaptık. 4x12 ya da 3x15 olarak uygulayabilirsin. Evde antrenman serisinin sonuna geldik. Beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutma. Kendine iyi bak.